Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yeni bir Türk yapımı olan dostlar, böyle Euro Truck Simulator'ın Türk versiyonu ama daha gelişmiş hali gibi düşünün. Böyle bir lojistik mi diyeyim, işte mal teslimatı mı diyeyim artık bilmiyorum. Hani Euro Truck Türk iş mi diyeyim bilmiyorum da bir Türk yapımı oyun dostlar, %100 olarak emin oldum çünkü Steam'de öyle yazıyordu. Tanıtım videolarına falan baktığımda çok ilgimi çekti dostlar. Ortalama böyle 10 dolar, sanırım 10 dolara aldım dostlar. Ve oyun açar açmaz böyle bana sürücünü seç diye bir seçenek sundu, tamam mı? Burada bakın böyle bir abimiz var, Berkay bizim abicim sana zahmet. Böyle bir ablamız var, bir tane böyle bir abimiz var ve bir tane böyle bir abimiz var. Ben sanırım bu abiyi seçeceğim dostlar. Oyunda maalesef ki alıp indirip hazırlandıktan sonra fark ettim çok oyunculuğu da varmış dostlar. Hani beni heyecanlandırdığı için dikkat etmemiştim. Eğer ki severseniz dostlar ekibi toplayacağım ve ekiple birlikte artık ne yapacaksak birazdan onu yapacağız. Ekip böyle gelip eskortluk falan yapabiliyor musun sen bir şey taşırken? Bayağı keyif alacağız gibi görünüyor dostlar. Sistemi kurdum. Burada da çok sevdiğiniz arka kamera. Merhabalar. Merhabalar efendim. Merhaba. Burada da dostlar ön kamera, onu da ufalttım, böyle güzel bir açı sunmaya çalıştım yani. Oyunu beraber inceleyeceğiz ama şu müzik sesini biraz kısmam gerekiyor dostlar. Çok yüksek bir müzik sesi var. Allah aşkına ses nerede? Evet müzik lütfen lütfen rica ederim. Trafik cezalarını devre dışı bırak. Hayır, trafik cezası yiyeceksek yiyelim. Çok oyunculu modda oyuncu adlarını gizle. Biz şu an tek oynayacağımız için dostlar bu ayarı zaten şey yapmamıza gerek yok. Acaba yani kendinden hali hazırda oynayan kişiler var mı yani? O direksiyon fare değil, ben direksiyon seti, evet. Direksiyon seti. Direksiyon herhalde şey otomatik şey yapmıştır kendine. Vites otomatik olsun çünkü vites manuel yapınca şey oluyor. Bu tarz oyunlarda çok zor. Yine tamam, yine H tipi vites diyeyim ama ya da boşver otomatik olsun işte. Onu sonra çözerim ben. Şimdi kafayı yemeyelim. Ya da asla diyeyim, tekrar otomatiğe çekelim. Şey normal bizim vites kolunu yazalım. Bunu takmamışım, bir dakika. Takmamışım dediğim şeylerini, vidalarını sıkmamışım dostlar. Yoksa bağlı yani direksiyona da. Tamam, sıkıntı yok. Bak ben manuel seviyorum ya. Şöyle anladın mı? Evet şimdi çok oyunculu dediğimde abi grafik kalitesi bak beni benden alıyor kral, bu ne? Abi bak buradan yapımcı abilere sesleniyorum. Şu anda bak lobide beni çok etkilediniz kral, bak ben söyleyeyim. Hani gerçekten şu Doblo'nun mükemmelliği çok beni benden aldı. Burada dostlar otomotiv bak otomobil diyor. Oy. Oy diye bak. Oğlum çok iyi. Oo oğlum bu what? Ben bütün o ekibi arkadaşlar like'ları bassanıza. Oy bir tane de böyle range'imiz var dostlar. Mustang'imiz var. Bu arada yılın son videosu dostlar. Böyle yeni yıl umarım hepimize mutluluk, sağlık, huzur, para, işte ne istiyorsanız artık getirir umarım. 2023 gerçekten kötü bir yıl oldu hepimiz için. Umarım 2024'te dostlar böyle ülkemizi, vatanımızı, milletimizi gerçekten bütün kötülüklerden koruyan güzel bir yıl olur umarım. Şimdi bu video yayınlandıktan sonra dostlar ben bu direksiyon setini falan sökmeyeceğim. Eğer ki oyunu beğendiğinizi fark edersem toplayacağım ekibi, diyeceğim ki göndereceğim oyunu hepsine.
Bunu indirin diyeceğim. Çok önemli bir şey yapacağız diyeceğim. Artık bakacağız. Bakın burada arkadaşlar sanırım şeyi, transporter'ı kesmişler değil mi? Arkasını böyle yapmışlar. Gerçek hayatta da yapıyorlar bunu bu arada. Vallahi çok güzel. Ulan var ya, yine oturup çok güzel bir oyun buldum gibi. Çok heyecanlanıyorum böyle olunca. Steam'de arkadaşlar oturuyorum, geziyorum. Tamam, bizimkiler ne sever ne sever. Abi dedim ki bunu severler herhalde. Monster Truck falan var. Şimdi tabii şimdi çok oyunculu biz bölümündeyiz şu anda dostlar. Ve 12.000 paramız var. Şu anda paramız bu arabalara yetmiyor dostlar. Çünkü bunların parasını bakın sağ altta göremiyorsunuz, özür dilerim. <laughs> Şu kamera kapatıyor dostlar. Ben söyleyeyim mesela bu 43.000'miş mesela arkadaşlar. O yüzden ben şu anda tek oyunculu yerden şey yapacağım dostlar. Aa, test sürüşü muhabbeti var. Aa, bir dakika, niye diğerlerinde yok? Bak bunda mesela test sürüşü var. Bunda da var. İkinci arabalarda yok. Mesela Doblo'ya bir test sürüşü. Aa, bunda da var. Doblo'ya bir test sürüşü yapmamız yok mu ya öylesine? Aa, ekipman. Bakın bayağı arkadaşlar lojistik işte, taşıma falan vesaire gibi. Kıyak lan. Dur bakayım. Test sürüşünü başlattık dostlar. Bakalım mekaniksel olarak ve grafiksel olarak nasıl bir oyunmuş. Önce iç kameraya bir bakalım. İç kamera gayet güzel görünüyor. Şu anda peki oyun... Ha, bize şuraya gir diyor galiba. Dur. Bir dakika, dış kameraya geçtim. Şuraya mı gir diyor bana? Yo. Hemen geri vitesi alalım. Oğlum test sürüşünde... Ha, şunu tabii. Şey, taşımacılık yapacağız ya dostlar. Bunu seçmiştik şeyden hatırlarsanız ki. Galiba bunu al diyor bize şu anda. Dorseyi bağla. T. Biraz daha yakınlaşmalıyım belki de. Biraz daha yakınlaşalım şöyle. Heh. Tamam, bağladık. Navigasyonu takip ederek kargoyu ulaştır. Şimdi navigasyon siz görmüyorsunuz dostlar. Bence çok önemli değil. Ben görsem yeter bence. Şu vitesi ileri vitesi alalım. Buranın çıkışı nerede babuş? Bana bir çıkışını gösterin buranın. Tabii yük taşıdığımız için dostlar çarpmamalıyız yani. Biraz dikkatli sürülmesi gereken bir oyun. Arkadaşlarla da keyifli olacağını düşündüğüm bir oyun açıkçası. Şöyle bir iç kameraya geçebiliriz artık galiba. Şu anda navigasyonu takip ediyorum dostlar. Yani benim Euro Truck'la çok aram yok ama Euro Truck Simulator'ı benzettim. Oy, köprüye bak. Bu akşam çöktü biz çıkana kadar ha. Keşke sabah çıksaydık. Çok güzel görünüyor şu anda. Tamam, bir yere teslim edeceğiz. Şu anda test sürüşündeyiz dostlar. Yani herhangi bir görev almadık. Aslında bence test sürüşünden çıkıp görev mi alsak? Sonuçta şu an para kazanmayacağız test sürüşü olduğu için. Öyle mi ya da ben mi? <laughs> Ben mi yanlış biliyorum? Bilemedim yani. Öyle olmalı şu an. Ha, farlarımız mı kapalı bizim? Evet, farlarımızı açalım. Hadi bakalım. Tam gaz yolumuza gidiyoruz dostlar. Mesafe peki ne kadar acaba uzaklıkta? Onu bilmiyorum mesela. İlk sağdan dönmemizi istiyor dostlar. Dönelim. Şöyle yavaş arkamızdaki yükü bilerek dönelim.
Heh. Bir kere daha sağ yap diyor. Bence test sürüşünü tamamlayalım arkadaşlar ya. Hem belki bir şeyler gösterir. Sonra pişman olurum bence. Bakın böyle kafayı kıpırdatabiliyorum. Gördünüz mü? <laughs> Şu kafayı kıpırdatma olayı çok iyi. Direksiyonun üzerinde şeyler var ya dostlar, yön tuşları. Onunla oluyor. Oo, gece de çöktü ha. Vallahi keyifli ya şu an. Şu anda keyifli. Bakalım tabii ben kendi şeridimden gitmeliyim de. Şu mikrofonu biraz şöyle alayım, beni duymayabilirsiniz yoksa. Eyvallah kral, kolay gelsin. Korna hangi tuş acaba? Bilmiyorum ki. <laughs> Ama şimdi onu ayırayım derken dorseyi ayır falan derim yolun ortasında nasıl diyeyim. Sonra uğraş dur bir tane. Aha. Aa bir dakika, geldik galiba. Aa çıkacak mıydım lan oradan? Dur bakayım, bir geri vitese takalım. Biraz tabii zorlanabiliriz şu an. Oo, arkada insanlar var ama. Abi şuradan dönecektim de. Dur bakayım kral, bir dakika bir sakin olun. Dur bakalım. Şöyle bismillah diyelim. Bize kaza yaptırmayın ha. Allah kahretmesin ya. Dolanıp mı gelsek acaba aşağıdan? Kral bir dur be oğlum. Dolanıp gelelim arkadaşlar. Bak benim yaptığım işleri görüyor musun? Benim yaptığım işleri görüyor musun? Görev de şeyi arkaya gösteriyor. Gideceğim de kral gidemiyorum ki şu an. Ananı avradını. Yan ekrana bakarken takla atıyordum. Şuradan dönüş alabilirim dostlar. Şu dikkatli bir dönüş alalım. Ben orada o kadar tuş ayarı yaptım ki dostlar, akşam oldu o yüzden. Ananı avradını, yavaş şerefsiz. Yoksa sabah başlamıştı da görev. Direksiyon ayarlarıyla falan çok uğraştım dostlar orada ya. Tamam, şimdi buradan geri döneceğiz dostlar. Sanırım orada bir şey var. Bir dönemeç vardı, biz onu kaçırdık gibi geldi bana ya. Dur bakalım. Göreceğiz şimdi. Tez gel yarim, tez gel, tez gel. Oha, kamp ateşi yakmışlar. Şimdi kral ben bu işte çok zorlanıyorum. Ha tamamlandı diyor direkt. Tamam iyi, beni oraya... Tamam, test sürüşü buymuş dostlar, onu anlamış olduk. 12.000 dolarımız, bu arabanın fiyatı 8.000 dostlar. Bu arabanın fiyatı 13.000. Galiba oyun ilk baş bize bir araba al diyor yanılmıyorsam. Şu trafik yoğunluğunu bence arttıralım. Fullleyelim mi? Fullleyelim anasını satayım trafik yoğunluğunu lan. Vallahi fullledim. Şimdi panel van mı alalım, kamyonet mi alalım, kamyon mu alalım ki zaten pardon bunlara paramız yetmiyor. Para kasmamız lazım. Paramızın yettiği tek araç dostlar şu anda benim gördüğüm kadarıyla. Bak bu bile 13.000 mesela. Aa, araç modu falan diyor lan, ne modu? Tamam ben bunu alıyorum dostlar. Şu an sadece zaten bak 8900 bu. Paramız bir tek buna ulan kendimden korktum. Paramız bir tek buna yetiyor zaten dostlar.
Tamam, aldım kral ben bunu. Aracı özelleştir. Hadi bakalım. Şimdi bir modifiye. Xenon Headlight. Xenonlar olsun mu dostum? Xenon olsun bence. Para çok para mı lan? Çok para yapmıyorsun değil mi? Çok para yapma oğlum, yabancı değiliz biz. He, camlar siyah kardeşim. Camlar siyah, sıkıntı yok. Para ödemiyoruz dostlar bunun için. Kardeşim bu göstergeler nasıl olsun diyor bize. Göstergelerimiz nasıl olmalı? Vallahi arkadaşlar biraz sanki renk katabiliriz ya. Biraz renkli olabilir ha. Ne diyorsunuz? Şöyle biraz yeşile kaçan falan şeklinde. Sanki güzel gibi. Bu ne rengi kral? Bu ooo, modifiyeli ha? Modifiyeli Doblo ha? Tamam. Olur, ben varım. Kırmızı mı yapsak acaba? Yok be arkadaşlar, gitmedi ya sanki. Şöyle olsun, krem. Kremimsi, kreme kaçanı ne? Kremsi kremsi. Tamam, bu kremimsi neydi? Kremsi demek istedim. Bu ne kral? Konvoy ekipmanı mı? Konvoy ekipmanı ne kadar? Oha, 3200. Konvoy ekipmanını alınca ne oluyor ki? Ne fark ediyor? Ben bir dakika, biz bunu yaptık. Arabanın rengi. Kral. Şöyle bir kırmızı olsun, 2 kuruş fazla olsun diyelim mi ya? Kırmızı sanki ya kral. Vallahi bilemedim de. Aa bak, maviler de güzel ha. Yeşil de, bak şu da güzel. Vallahi sanki bu da güzel ama bize ilk kaç paralık görev vereceksin kral? Bu da önemli benim için. Şu rengi beğendim arkadaşlar. Goldumsu. Goldumsu bir renk yapacağım dostlar. Kral bu ekipman ne bilmiyorum ama alalım ya. Ver anasını satayım. Ha, 3500'müş, alamıyoruz. Tamam. Şimdi bana ilk görevim, ben nasıl para kazanacağım? Nasıl para kazanacağım ben? Sür diyor. Sürdüm. Para kazanma haritada görevler mi olacak acaba? Ha, direkt beni buradan başlattı. Son bitirdiğim görevden. Aa, günü aydınlatabiliyorum. Bu çok güzel bir şey. Uf, aydınlatınca görüntü. Bu ne oğlum? Görüntü kalitesi çok iyi. Kral şimdi bak, ayıptır söylemesi ben. Siz bana nerede? Aa, bunlar görevler mi? Dur bakayım, yeşiller var, şeyler var, maviler var. Sanırım. Garaja gittiğince ne oluyor? Ha, buraya dönüyor. Bir şey merak ettim dostlar. Çok oyunculuğa bakıp basıp kendi aracımı seçtiğimde ne diyor? Bağlan ve rastgele bir oyuna katıl. Rastgele oyuna katıl lan. Aa bir dakika, gerçek oyuncularla oynayacağım galiba şu an. Zaten hali hazırda oynayan birileriyle oynayacağım galiba. Nasıl gerçek oyuncuları anlayabilirim? Aa! Aa! Vallahi billahi gerçek oyuncular var. Aa arkadaşlar hadi gelip birilerini bulalım. <laughs> Tamam, şu anda gerçek oyuncular var dostlar. Gidip onlarla konuşmayı falan deneyelim. Ha, sohbet şeyi falan da var. Sohbet etme yeri falan da var. Tamam, sıkıntı yok.
Sesli sohbet var mı acaba ya? Onu merak ettim bak şimdi. Sesli sohbet olma ihtimali ne acaba? Oyuncu sayısı dostlar şu anda 24. 24 oyuncu varmış şu an. Tamam şu bir kilo... Bak Emre Köle diyor. Bakın arkadaşlar Emre Köle görüyor musun? Berkay bizim at abicim. 1 kilometre ötede. Ona gidelim. Ona gidip derdimizi anlatmaya çalışalım bakalım. Aman aman aman. Ben biraz... Allah! Bak dikkat etmeliyim ha. Biraz frenleyemedim. Bak var ya taklaya geliyordum. Aa, Emre Köle bana doğru mu geliyor? Emre Köle şehirde geziyor. Dur kral ben iç kameraya geçeyim. Şu Emre Köle'yi yakalayalım ya. Ama adam kayboldu lan bu arada Emre Köle. Aa, sağa geçmiş. Sağdan gidiyor. La Emre dur bir şey soracağım la. Emre Köle bak orada arkadaşlar 500 metre kaldı. Hareket halinde şu anda. Gözüm gördüm 600-700 metre. O aracı ne acaba Emre'nin? Bakın arkadaşlar o tarafta. Emre! Şşş! Oğlum bir dur ya. Şşş! Alo! <laughs> Kral bir dur ya bir şeyse. Oğlum Türk ismi gördüm koşuyorum işte ya. Oyun Türk oyunu ama arkadaşlar yabancılar tarafından da oynanıyor tabi. Emre! Şşş! Bro! 900 abi benden uzaklaşıyor bu çocuk. Ulan durduk Emre'yi kovalıyoruz ya. Aga ben yanlış geldim bu arada şu an. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Ben kendimi çıkmaza soktum. Şu ana yola gitmemiz lazım. Aa ceza yedim lan. Arkadaşlar hız bölgesinde 30'la basılması gereken yerde 62 basmışım, 100 para. 100 para ceza kesti. Kral ben Emre'ye gidemiyorum da elbet birini görürüz ya şimdi. Şu üst yola çıkmam lazım. Çıkamadım kral. Haritadan işaretleyebilir miyim acaba ya? Bak şunlar gerçek oyuncular galiba, şu siyah noktalar. İşaretleyemedim ki. Aa hızlı sohbeti basınca ne oluyor bir dakika shift. Ha hızlı sohbet bakın böyle direkt şey yapıyor. Yakında birisini görürsen oyuncu listesi. Ha bak bir dakika buradan görebiliyorum galiba. Emre. Mesaj atabiliyor muyum? Aa mesaj atamıyorum. Sanırım illa yanına gitmemiz gerekiyor dostlar, hani iletişim falan kurmak için. Çünkü orada mesaj atma yeri yok. Ya da neyse ya online'ına bakarız bizimkilerle. Biz şeye geçelim. Tek oyunculuğa geçelim. Ama arabaları bir kişi de olsa görüp arabasına bakacağım. Bak 400 metrede var bir tane, dur. Arabaların ne kullandıklarını merak ediyorum. Bak 300 metre. 270 metre. 200 metre. Dasher Jack. Ha bak. Bakın arkadaşlar onda da Doblo var. Kral. Sessiz sohbet var mı acaba ya? Aa adam şunu kullanıyor lan. Aa bu görevleri nereden almış arkadaşlar? Baksanıza oradan yükleme yapıyor. Gördünüz mü? Sonra onu arabanın arkasına takacak, görev yerine götürecek. Aa ben de alayım lan bu görevi. Nereden aldım bu görevi?
Dur bakayım. Şuradan falan mı alıyorlar arkadaşlar? Buradan falan mı alıyorlar dedim de görev. Aa bir dakika bak, burada görev var. Online'da da görev var. Aha. Tamam. <laughs> Kaç para alacakmışım? Tamam 5000, o güzel para lan. Şu güzel para 5000. Tamam bunu istiyorum. Aa vallahi online'da da görev alabiliyormuşuz dostlar. Güzel. Arkadaşlar ben de görev aldım. Bakın arabamın arkası açıldı. O muhteşem değil mi şu an? O benim bekliyor adam. Kanka beni bekle. Dur bakayım, hızlı sohbet. Beni bekle Z. Bak beni bekle diyorum ona. Ona beni bekle dedim dostlar. Oğlum ben bunu nasıl kontrol edeceğim lan bu arabayı? Dur bunu klavyeden süreyim arkadaşlar. Süremiyorum ki. Ha önce çalıştırmalıyım, tamam. Yok bu bunu yönetiyor, dur bakayım. Tamam bunu böyle kaldırıp indiriyoruz. Gitmiyor bu. Ha tamam. Tamam dur, gidiyor gidiyor. Dur bir dakika <laughs> bekle. Sakin, herkes sakin olsun. Lan oğlum. <laughs> Dur bekle bir dakika. Lan kral adam beni beklemedi ya lan. Dur bakayım. Bunu nasıl alacağım lan ben şimdi? Nereye gitti? Oo nasıl da gözüne gitti şu an. Dur kral şimdi. Ha, in oğlum ya. Lan ne işin var lan orada? Kral insene aşağı. Dur önce bir geri. Dur geri vites. Dur lan dur lan. Şöyle gel. İn aşağı oğlum. İn oğlum aşağı. İn, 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 in. Tamam. Bak kral şimdi sakince. Bekle, vitesi ileri al. Sakin. Sok şöyle. Heh. Aha. Lan dur uzaya götürme oğlum. <laughs> Ya oğlum niye düştün? He. Hay Allah seni ne yapmasın, bir düşme ya. Kral şunu şuraya sok. Şunu şöyle sok. La bir dur, kalkma kalkma. Heh. Biraz kaldır. Heh. Dur biraz aşağı. Arkadaşlar bu ayarı debriyajdan yapıyorum şu an, inanabiliyor musunuz? Debriyaj tuşundan. Bak beni delilendirme. Sakince geri gel. Lan onu bir kaldırsana önce. Ya mal bu oyun ya. <laughs> Adam beni hayatta beklemezdi bu arada, bak yemin ederim. Tamam uzaya çıkartma anasını satayım. Ya şöyle indir. Tamam böyle dur, tamam mı? Lan ben bunu niye bagaja yüklemeye çalışıyorum? Bunu şunun üstüne yükleyeceğim. Malım mal mıyım ben? Niye bagaja yüklemeye çalışıyorum ben bunu? Şunun üstüne yükleyeceğim. Lan uzaya çıkartma şunu. İndir şuraya. Tamam buraya yükleyeceğiz kardeşim ya. Tamam yükle bunu. Nasıl geri çekeceğim lan bunu? Geri gitmeliyim galiba. Geri git. Dur. Bir dakika sakin ol. Geri git. Lan yüklesene!
Yükle şuraya. Heh, şöyle yükle yükle. Yükle. Heh. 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 Çok güzel oldu. Anayına. <laughs> Dur. Şunu şöyle döndür kral. Tamam. <laughs> Abi bu konularda niye bu kadar beceriksizim ya? Kral şimdi bak şunu da şuraya sokacağız, tamam mı? 5000'imi ver benim bak, bu işi yapıyorum, emek veriyorum şu an bu işe. Benim 5000'imi ayarlayın, geliyorum 5000. Yeni Audi alacağım. Audi. Aa! Lan nereye gittin? Audi alacağım. Audi'ler çok güzel görünüyordu. Gel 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 gel. Çok güzel oldu, aferin sana. Ananı avradını. Adamlar malı bana verdiğine pişman olacak, yemin ederim bak. Tamam süpersin, bekle şimdi. Lan uçma! Nereye uçuyorsun oğlum, mal mısın ya? Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Ah dur. Aldın mı onu? Tamam kral, sakin ol. Sakin ol, uzaya çıkartma, bekle. Döndür oğlum yavaş yavaş. Evet abicim. Evet, arada bir farı yak. Evet, ışık olsun görelim. Şöyle dümdüz gidelim dostlar. Sakin. Yavaş. Yavaş ve dikkatli. İndir oğlum şimdi bunu buraya. İndir indir, hiç çekinme. Salla şöyle, titret. Heh. Aferin lan aslanım. Sakin ol. Lan bırak onu. Heh. Geri gel şimdi. Lan geri gel. Heh. Tamam gel. Heh, işte bu ya. Uzaya çıkartma, dur oğlum, uzaya çıkartma. Bir dur anasını satayım. Hemen uzaya çıkartma. Ben online'da da saati değiştirebiliyor muyum? Aa çok iyi. Herkes kendi istediği gibi görebiliyor. Tamam. Aydınlıkta çalışalım yahu. Kral sakin ol. Ha, şöyle sok oğlum. Oh, tekte soktuk. Güzel. Biraz daha düzgün sok. Tamam. Oturttun mu acaba? Biraz daha oturt şöyle. Oturmuştur herhalde artık. Kalk oğlum. Heh. Tamam, sakin ol şimdi. Kral dur, uzaya çıkarma, Allah belanı vermesin senin. Mars'a gönderiyorsun ya. Aa! Hayvan oğlu hayvan. Şunu adam gibi uzaya bir çıkartmasan her şey daha iyi olacak bizim için. Soktuktan sonra uzaya çıkartıyordun. Bak sakin ol, debriyajı yavaş yavaş kaldırıyorum. Debriyajı ortada tutmak zorundayım dostlar. Şu anladınız değil mi beni? Bak debriyajı ortada tutuyorum. Ayar neyse oradan yapıyor. Bak debriyajı bak bıraktığım anda uzaya çıkartıyor. Tamam, ortada tutuyorum ben. Vitesi bir yandan aldık. Sakin sakin sakin. Şöyle geç. Bırak bunu. Dur. Sakin ol. Geri vites. Bırak onu orada, gel. Heh. Helal olsun be. Tamam kral, yaptım. Uzaya çıkartabilirsin. Nasıl kendi arabama geçeceğim? Kendi arabama gitmek istiyorum artık. Kral nasıl kendi arabama gideceğim lan şimdi? Bitti, ben yaptım, hallettim taşımacılığı.
Şimdi biraz daha mı şöyle oturtmamı istiyor acaba şunları? Oturtayım şöyle ha. Heh. Bak tam oturttum vurup valla. Ne yapmamı istiyorsun oğlum sen? Manyak mısın sen? Arabayı da mı kaldırayım? Vallahi tutarım arabamı kaldırırım ha. Ok, görev oku bunu gösteriyor. Kaldırayım mı arabayı da lan? Ha? <laughs> İnşallah hasar görmez. <laughs> Oha! Oha! Klan bagaj kapısından ağrı tuttuk. E ne yapacağım oğlum şimdi ben? Tamam yeter daha. Tamam yükledim. Arkadaşlar ne yapmamı istiyor bu ya? E mallarını yükledim. Yükledim oğlum mallarını, daha ne yapabilirim? Yükledim gayet güzel. Bir tanesini acaba bagaja mı istiyordu arkadaşlar ya? Çünkü bagajın kapısı niye çıktı ki mantıken, değil mi? Bir tanesini bagaja istiyor ya kesin bu. Dur şu bir tane ayıklayayım oradan. Oğlum sen bir çık bakayım. Sen bir çık bakayım. Dur ya ben şunu devireyim şöyle. Düş oğlum. Düş. Lan bir tane. Lan bir tanesi düşsene be. Ananı avradını hepsini mi düşür dedik sana? Eşşoğlu eşek seni. Ya Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın değil mi ya? E ne oldu oğlum şimdi Ulan araba nereye gitti? Heh. Şimdi ben onu oradan nasıl alacağım? Dur bakayım. Allah'tan var ya birileri yanıma gelip şu anda beni izlemiyor. <laughs> Biri şu an yanıma gelip beni izlese çok garip şeyler düşünebilir. Kaldır oğlum bunu, kaldır. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O bir şey olmaz. Düzelir o. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne oluyor şu an? Kral. Heh. Bekle. Dur. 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 Aferin sana. Dur. Bekle kral. Uzaya çıkartma abicim. Tamam getir böyle sakin. Sakin bekle, tamam mı? Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş arabaya mı sokmamız gerekiyor diye bir tanesini. Bir deneme yapalım. Bence bir tanesini arabaya sokmamızı istiyor oyun. Şöyle yavaş. Hah. Ah. Soktum arabaya. Dur bakayım. La arabayı basma. Bekle, bırak onu. Çık şimdi. Heh. Heh. Vallahi yaptım lan. Tamam, diğer ikisini de forklift kullanarak kargoyu remorka. Tamam. Tamam kral ya. Sorry ya. Bak adam var ya, adamı hiç görmeseydik o adamı arkadaşlar. Ben bunu doğru yapardım. O adam bunu yüklüyor diye ben de bunu yükledim. Adamın çünkü biz bagaja yüklediği sahneyi mantıken kaçırmışız. Çünkü bagajı kapalıydı onun. Aa bir tanesini arkadaşlar şans eseri nasıl ekledim bak. Şans eseri ekledim öyle. <laughs> Tamam kral, sıkıntı yok. Bunu da ekle hemen. Bunu gerçek esere ekle. Şans eseri ekleme. İndir malı kral. Bekle, basma o kadar. Geri çekil. Çekil geri geri. Hah. Hah. Tamam. <laughs> Oğlum çok mutlu oldum lan. Yemin ederim ki çok mutlu oldum. Bak yemin ederim ki, yemin ederim. Zaten tipimden belli olmuştur. Şimdi bunu ona bağlayacağız dostlar. Oh be, bizim araba var ya, özgürlük ya, yemin ederim. Bizim araba bayağı özgürlük bu arada. Onu söyleyeyim de ben size. Kaç kilometre gideceğiz daha acaba? Dorseyi bağla. Tamam. Şimdi bakalım kaç kilometre gideceğiz dostlar. Şu andaki konumuz burası. Şuraya gideceğiz. Tamam, çok uzun da değil lan. Çok güzel iş lan 5000 TL için. 5000 TL'yi yaparım ki ben bunu. Gün boyu yaparım. Ne olacak? İki tane şey atacağız yani. Belimiz mi kopacak değil mi? Çalışmaktan kaçılmaz kral. Çalışmaktan kaçan adam para kazanamaz kral. Ekmeğine saygı duyacaksın. Doğru muyum? Bak büyük abilerimiz izliyorsa, işinde gücünde abilerimiz izliyorsa şu an onaylar beni. <laughs> Ekmeğine saygı duymayan adamdan olmaz. Sinyal veriyor bak bir de. Bak, sen gerçek misin? Yok değilsin sen. Kral beni bir sal, sen gerçek değilsin zaten. Selamünaleyküm. İlk soldan dönmemiz gerekiyor dostlar. Ben sol alttan navigasyonu görebiliyorum ama siz görmüyorsunuz. Yüklerimizi düşürmeyelim abi. Şöyle. Keyifli keyifli götürelim ya. Yarar oldu. Aa bak, gerçek bir oyuncu bir şey taşıyordu, gördünüz mü dostlar? Berkay görmüşsündür lan kesin. Oğlum dur, dönmem gerekiyordu. Vallahi gerçek bir oyuncu bir şey taşıyordu dostlar, yemin ederim ki. Bakın arkadaşlar, yükümüzü de görüyoruz oradan. Bak şu aynadan, dikiz aynasına bakın. Yükümüz güvende, sıkıntı yok. Bak baba, gördünüz mü, adam da bir şey. Oha, adam ne adamın kamyoneti vardı dostlar. Adamın büyük kamyoneti vardı, gördünüz mü? Çok iyiydi lan. Ve şey taşıyordu ya, böyle anten gibi bir şey taşıyordu adam. Bilmiyorum, benim bayağı hoşuma gitti ya. Şöyle ilk sağdan döneceğiz dostlar. Bak önümüzde bir gerçek oyuncu daha var. Aa, ne oldu? Ceza. Aa bak bak bak. Bakın arkadaşlar gerçek oyuncuya. Bak ne taşıyor bak. Oo kral kolay gelsin. Yakıt makıt gibi bir şey taşıyor Allah. Kolay gelsin kral ya. Biz de ne yapalım, şey taşıyoruz abi. Forklift'e ekledik bunu. Ne bilmiyorum da işte bu ürün, işte bu da ne acaba bilmiyorum. İnşallah uyuşturucu falan taşımıyorlardır bize. Kral. <laughs> <laughs> Gidelim arkadaşlar, sıkıntı yok. Yolumuzdayız biz. İş ekmeğimizdeyiz şu anda. Hiç problem yok. Tez gel yarim, tez gel, tez gel. Şöyle online'da da görev yapıp ana çarına, kendi çarına para kasabiliyor olmak çok iyiymiş bu arada. Şu anda arkadaşlar ben online'da takılıyorum hep. Hem insanlara bakıyorum ne yapıyor, hem görev taşımacılığımı yapıyorum. Hem paramı kazanıyorum. İşte yeni araba alabilmek için. Yani online'la şeyi ayırmamışlar, anladın mı? Sen şimdi tek oyuncuda da ben böyle bir görev yapsam yine para kazanacaktık, anladınız mı? Aynı şey aslında ama şu an online'dayız ve daha güzel oldu bence online keşfetmemiz. Nasıl güneş vuruyor lan öyle, şu üstteki şeyi açalım. <laughs> O üstteki şeyi indirirsin ya şöyle. <laughs> Tam akşamüstü, gün batışında geldik. Bu arada çok yakın dostlar, hemen solda kaldı şimdi. Teslimat noktamız ahanda. Şurası dostlar. Yani haritada gösterdiği kadarıyla bak. Şuraya falan bırakacağız kral. Ver benim 5000'imi. Selamun aleyküm. Şöyle geçeyim abime. Tamam. Verdi mi 5000'imi? He, ceza. Aa, kargoya hasar verdiğim için 539 para kesmişler dostlar. 3 4000 verdi şerefsizler. Ulan puh! Haram zıkkım olsun lan hakkım. Ulan işçinin hakkı böyle yenir mi lan? İsteyerek mi yaptım? Eşeğ ol eşek sene. Sanki ne isteyerek mi yaptım ben? Vallahi var ya, bizim şey köprüsüne <laughs> benzemiyor mu orası? Boğaziçi Köprüsü'ne benziyor yani, yalan söyleyeyim. Şöyle motoru kapatalım. Vallahi arkadaşlar ben oyunu çok beğendim. Burada para kasıp böyle tır falan ya da OID'leri falan alıp bakmak isterim açıkçası. Oyunu zaten halihazırda sevip oynayan varsa Discord'dan bana yazabilir, beraber de oynayabiliriz bu arada. Çıkmadan lütfen dostlar destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım keyifli bir video olmuştur. Ben keyif aldım yani, aldığım için attım zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.